Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bundan önceki videolarımda Gaziantep'te meydana gelen otobüsün sağlık ekiplerine, itfaiye erlerine, basın mensuplarına çarptığı ve katliam gibi vefatlara neden olan kazayı kusur boyutuyla incelemiş, yine destekten yoksun kalma tazminatı ve iş göremezlik tazminatı boyutunu anlatmıştım. Bu videomda da manevi tazminatı anlatmaya çalışacağım. Manevi tazminat hukukta kısaca şu: bir insanın ölümünden dolayı üzüntü duyan kişilerin talep edebileceği bir tazminat. Ben bunun tabii karine olarak mahkemeler anne babanın, eşin, çocukların, yaşın hiçbir önemi yok çocuklar açısından ve kardeşleri merhum vefattan dolayı manevi olarak zarar duyduğu, bu üzüntüyü duyduğunu kabul ederler. Başkaca insanlar bu üzüntüyü çok yoğun yaşadıklarını iddia ediyorlarsa bunu ispatla mükelleftirler. Genel olarak karine kabul edilenler manevi tazminat alabilirler. Yine aynı şekilde yaralılar açısından da yaralının kendisi talepte bulunabilir manevi tazminat konusunda. Yaralılığı ileri derecedeyse, kalıcı bir hasara netice verdiyse, bu durumda yaralının yakınları, anne babası, eşi, çocukları ve kardeşleri de manevi tazminat açabilirler. Faraza çocuğunun yaralanmasından dolayı bir uzuv kaybı yaşamış, hayati tehlike yaşamış, ciddi bir sakatlığı kalmış. Bu durumda bir baba ve anne ufacık bir yaradan dolayı bile üzüntü duyuyoruz ama bu durumda manevi tazminat davası açmaya da hak sahibidirler. Manevi tazminatı kime karşı açacak? Kimler açacak? Biraz önce anlattım. Kime karşı açılacak? Şimdi bu durumda tek kusurlu araç otobüs firması olduğu için ve otobüs sürücüsü olduğu için bu durumda davayı bir sürücüye karşı açabilirsiniz. Ama sürücü muhtemelen asgari ücretin biraz üzerinde bir gelirle çalışan ve bu denli yoğun bir insan kaybının olduğu, hayatların kaybolduğu ve yaralanmaların olduğu bir kazada bu manevi tazminatları karşılayamayacaktır. Kim karşılayabilir? 33 SR 157 plakalı yolcu otobüs firması olan Özel Diyarbakır Seyahat. Bu aracın sahibi olmayabilir ama bu ambleme güvenip bu araca binen insanlar söz konusu firmadan tazminat talep edebilirler. Buna teşebbüs sahibi de diyebiliriz. Teşebbüs sahibinin bunda sorumluluğu var. Bir de aracın sahibi başka biri ise, şimdi 33 SR plakalı otobüs biliyorsunuz araç fiyatları son derece fazla. Bu otobüsün sahibi de zararlardan müşterek ve müteselsilen sorumlu. Bütün zararları, manevi zararları karşılamakla sorumlu. Otobüsün sahibi, firmanın sahibi, bilet kesen firmanın sahibi, bu şirket bu tazminatı ödemekle sorumlu. Bir diğer husus, söz konusu otobüsün kasko poliçesi varsa ve bu kasko poliçesinin içerisinde ihtiyari mali mesuliyet teminatı bulunuyorsa ve bu teminat içerisinde manevi tazminat için ayrıca bir kloz varsa bu kloza göre manevi zararlarının tahsilini talep edebilirler. Tabii çok fazla vefat eden olduğu için ve manevi tazminat Muhtemelen atıyorum 200 bin lira veya 500 bin liralık bir teminatla belki kasko poliçesi içerisinde bulunduğu için bu kasko poliçesindeki teminat bütün zararları karşılamaya yetmeyecektir. Bu nedenle dönüp dolaşıp teşebbüs sahibine ve otobüs sahibine karşı manevi tazminat davasını açmanızı şiddetle tavsiye ederim. Allah'tan ölenlere rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Allah'a emanet olun.